Okay, let's go.
Merhaba arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Bugün sizlere L G S ve T Y T'ye son bir ay kala nasıl çalışmalıyım konusunu işleyeceğim. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar L G S'ye son yirmi beş gün kaldı. T Y T'ye son bir ay kaldı. Özellikle bundan sonra neler yapmalıyım, neler yapmamalıyım, yani yapmam gerekenler ve uzak durmam gereken şeyler neler, onları söyleyeceğim bugün sizlere. Çok iyi dinleyin arkadaşlar, buralar çok önemli. Bunları uygularsanız netlerinizdeki artışı göreceksiniz. Arkadaşlar öncelikle kendinizi izole edin. Ne demek bu? A- akrabalardan ve arkadaşlardan uzak durun. Son bir ay arkadaşlar hepsini erteleyin. Sonra telefonda sosyal medya uygulamalarına elveda diyelim bir ay boyunca. Bunlardan uzak duralım. Bilgisayarda yine oyunlara kısa bir mola verelim. Ne demek? Yani oyunu erteleyelim. Bir ay sonra zaten sınavlardan sonra istediğiniz oyunu oynarsınız. İstediğiniz telefonla istediğiniz sosyal medya uygulamalarına devam edebilirsiniz. Yine televizyondan uzak duralım arkadaşlar. Son bir ay e, diziler biraz biriksin. Bunları erteleyin. Sonrasında sınavdan sonra tekrarlarını YouTube'dan vesaire izlersiniz. Etkinlikler, yine bahar etkinliklerini erteleyip yaz etkinliklerine dönüştürelim. Ne demek? Yani havalar ısındı, artık rehavete kapılmadan L G S'ye çalışıp devam edelim arkadaşlar. Eylül ayında nasıl başladıysak öyle devam edelim. Hani nerelerden gelip nerelere gidiyoruz demeyelim. Rutin oluşturalım. Artık bazı alışkanlıkları kazandıralım arkadaşlar kendimize. L G S zorluğu uzun bir maraton biliyorsunuz. Aynı şekilde T Y T'de. L G S, T Y T zaten biri sekizinci sınıfın sonu, biri, e, lisenin sonu, on ikinci sınıfın. O yüzden buradaki sınavlar çok önemli. Biri sizi iyi bir liseye, biri sizi iyi bir üniversiteye götürecek sınavlar bunlar. O yüzden bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani yapmamamız gereken şeyler ne? bir. Sosyal medyadan uzak dur. iki. Bilgisayar oyunlarına mola ver. üç. Televizyon, etkinlik gibi uygulamaları daha sonra ertele. Bir ay sonra dizilerinizi tekrar edebilirsiniz. Etkinliklerini ya-, yazın yapabilirsiniz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Notlar tutalım. Kısa kısa notlar oluşturalım arkadaşlar. Özellikle zorlandığımız deneme sınavlarında en çok yanlış yaptığımız, boş bıraktığımız konulara yoğunlaşalım arkadaşlar. İngilizce dersi için kelime kartları, kelime kumbarasını hazırlayabiliriz. Bu önemli notları haftada bir kez tekrar etmeliyiz.
Arkadaşlar özellikle yaptığımız yanlış ve boşlukların, yani boş bıraktığımız soruları iyi bir şekilde idrak edip e, gerekirse yapamadığımız yerlere hocalarımıza soralım. Okuldaki hocalara, dershanedeki, kurstaki hocalara artık bunları çözdürelim. Her gün arkadaşlar, her gün düzenli olarak paragraf sorusu çözmeliyiz. Her gün düzenli olarak paragraf sorusu çöz. Çalışmalarını test et. Yani çalıştığınız yerlere artık bu saatten sonra arkadaşlar konu çalışmayın. Konu çalışmayı bırakın arkadaşlar. Bu saatten sonra yapacağımız şey ne? İşte e, deneme çözmek, soru bankası bitirmek. Özellikle L G S T Y T'ye girecek öğrencilerin yapması gereken en önemli şey bence en az iki üç kaynaktan soru bankası bitirmek ve branş denemeleri çözmek arkadaşlar. Türkçe için söylüyorum. İyi yayınlar var, orta yayınlar var. Bunların daha sonra P D F'ini size açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Burada branş denemeleri dedik. Türkçe branş denemelerini çözeceğiz. İşte diğer derslerin branş denemelerini çözeceğiz. Yani yapacağımız şey artık konu anlatımı çalışmak yerine sorular üzerinden konuyu öğrenmek olacak. Yani ne yapacağız? Eksik konularımızı tamamlayacağız. Kısa kısa notlar tutacağız ve her gün düzenli olarak paragraf çözeceğiz. Her gün düzenli olarak paragraf çözüyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Her gün düzenli olarak en az iki üç tane, size tavsiyem en az iki üç tane farklı branş denemesi çözün arkadaşlar. Gündüz Türkçe, akşam matematik ya da birer saat arayla çözebilirsiniz arkadaşlar bunları. Branş denemeleri çözelim. Yani iki üç tane çözebilirseniz iyi olur. Çözemezseniz günde bir tane branş denemesi çözüyorsunuz. Kendiniz eksiklerinizi tamamlayıp artık sınava hazır bir şekilde çalışıyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz inşallah. İnşallah istediğiniz bölümleri kazanıyorsunuz. Özellikle arkadaşlar şunu da belirteyim. Son bir gün kala çalışmayı bırakın artık. Son bir gün kala kafanızı dinlendirin. Moralinizi bozmayın hiçbir şekilde. Elinizden geleni yapın arkadaşlar. Ben bunu hem kolejde hem kurstaki öğrencilerime söylüyorum. Elinizden geleni yapın. Gerisi takdiri ilahi arkadaşlar. Buradan hepinize bunları söylemiş olayım. Elinizden geleni mutlaka yapıyorsunuz. Sonrasında e, vicdanınız rahat olacak arkadaşlar. Yani ben elimden geleni yaptım. Nasip değilmiş diyelim. Ancak biz ders çalışmazsak, işte hiçbir şekilde bu eksiklerimizi tamamlayıp soru çözmezsek zaten olacaklar göz önünde. Hiçbir şekilde emeksiz yemek olmuyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka emek vereceğiz. Emeklerimizin karşılığında inşallah sınav sonunda, sınav açıklandığında güzel bir lise, güzel bir üniversite, iyi bir bölümü kazanarak bunları Bize de söylediğinizde biz de mutlu olacağız öğretmenler olarak. Yani yarın öbür gün bir yerde karşılaştığımızda sen ne yaptın, nereyi kazandın, işte iyi bir fen lisesi, iyi bir üniversite, iyi bir bölümü kazandım dediğinizde biz mutlu oluyoruz arkadaşlar. İnanın. E, çünkü hepimizin hem sizin hem bizim emeklerimiz boşa gitmemiş olduğunu oradan anlıyoruz. İnanın arkadaşlar, size diyeceğim tek şey şu: bir ayı güzel bir şekilde geçirin. Telefondan, tabletten, bilgisayardan, televizyondan, yani teknolojik aletlerden, ürünlerden uzak durun. Son bir ay. Sonrasında istediğiniz kadar oynayın, işte sosyal medyaya girin, ne yapıyorsanız artık. Özellikle bir ayımızı iyi geçirirsek, yani mesela netlerimiz L G S'de işte on netse on beş nete çıkabilir Türkçe'de. İşte T Y T'de netlerimiz yirmi ise otuza çıkabilir. Neden olmasın arkadaşlar? Zaten bildiğiniz gibi genellikle okuduğunu anlama, anladığını yorumlama soruları olduğu için bunları düzenli paragraf çözerek ve düzenli deneme çözerek, e, ilerletebiliriz arkadaşlar. Netlerimizi artırabiliriz. Hepinize güveniyorum. Elinizden geleni yapın. Vicdanınız rahat olsun. Sonrası takdiri ilahi Allah'a bırakın arkadaşlar. Hepinize buradan sevgiler. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Son pişmanlık neye yarar?
Allah'a emanet olun.
Her şeyin bedeli var.